Kahramanmaraş çöreği yaklaşık bir asırdır Kahramanmaraş'ta Ramazan ayında, Ramazan bayramında gelen misafirlere ikram etmek için misafirin hem tokluğunu hem tatlı ihtiyacını gidermek için yapılmış bir yöresel bir yiyeceğimizdir. Yani bu çörek Ramazan bayramında gelen misafirlerin ikramına mutlaka konur hoşafın yanında. Olmazsa olmazlarından bunu Maraş halkı daha önce evlerinde yaparlardı. Her evin kendi bütçesine göre işte tereyağından, zeytinyağından hamurları yoğurup fırınlara getirirlerdi. O zamanlar işte bir zembillere, ekmek kasalarına doldurulur. Yaklaşık bir ay tüketilirdi bu. Yaklaşık 50 yıldır biz bu mesleğin içerisindeyiz. Aynı o herkesin evinde yaptığı gibi sütle, tereyağıyla biz bu çöreğimizi yapıyoruz. Gelen misafirlerinize bunu gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Bizim malzemelerimiz de aynı bu Maraş'taki halkın, fırıncılarımızın yaptığı gibi birinci sınıf malzemelerden yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Şekerli, sütlü, tereyağlı, zeytinyağlı çeşitlerimiz mevcuttur. Yaklaşık 6 ay bekleme süresi vardır. Misafirlerimize yani gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Çöreğin tarifi 1 kilo undan örnek verelim. 1 kilo una 400 gram yağ. Bu yağ biraz tereyağı olursa yarısı daha güzel olur. 400 gram tereyağı, 300 gram süt, 200 şekerli için 200 gram da şeker konur. Şekersiz için 200 gram tuz 1 kilo una, pardon 20 gram tuz konur. Şekersiz olanlara çörek otu da katarsak ayrı bir lezzet verir.
Hamurumuzu çok hafif bir şekilde yoğurmalıyız. Ekmek yoğurur gibi değil de böyle kulak memesi yumuşaklığında. Şekerli hamurumuzu 300 derecede bir fırında yaklaşık 20 dakikada, şekersiz 350 derecede fırında 20 dakika içerisinde pişirirsek sunuma hazırdır. Afiyet olsun.